Haziran'ın ikinci haftasından itibaren gül hatmi çiçeklerimiz açtı. Onun için gül hatmi dolması yapmaya karar verdik bu hafta. Önce gül hatmi çiçeklerini topluyoruz. Önce içinde bulunan polen kısmını çıkartıyoruz. Daha sonra da dışında bulunan yeşil çanak yaprakları çıkartıyoruz. Biliyorsunuz gül hatmi çok fazla faydası var. Özellikle bu kuru öksürükte boğaz tahrişlerinin önüne geçer. Ayrıca böbrek taşları için çok etkili bir bitkidir. Pek çok faydaları var. Bunları böyle üst üste koyuyoruz, çiçekleri üst üste koyaraktan hani kırılmamasını sağlıyoruz. Aynı bildiğimiz dolma içi hazırlıyoruz ve çiçekleri dolduruyoruz. Ters bir şekilde diziyoruz. Fakat doldurmadan önce, çiçekleri koymadan önce tencerenin altına ben yaprak dizdim. Asma yaprakları dizdim. Sonra kalan asma yapraklarımı da yine dolma yaparak üzerine böyle bir mix halinde karıştırma yaptık. Asma yapraklarıyla tekrar üstünü kapattım. 2 tane soğan parçası koydum ve bunları biraz da suyunu koyduktan sonra pişirdim. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Özellikle yanına bir ayran yaparsanız gül hatmi dolması hem faydalı hem de çok lezzetli. Sofralarımızda eksik bulundurmayalım.